Hocam, dikkati günlük hayatımıza nasıl yansıtacağız? Dikkatimi yapacağım işe odakladığımda dışarı ile ilişkimizi koparmış olmaz mıyız?
Hayır, şimdi yapacağım işten uzaklaşırsam o işte nasıl üretim yapacağım? Hemen örnek verelim. Diyelim ki ev hanımları evde iş yapıyor. Bunu ben ilk eğitime girdiğimde fark ettim. Ne kadar çok dikkatin bana zaman kazandırdığını. Şimdi evde bulaşık yıkıyoruz. Dalmış gitmişim. Bir bakıyorum bardak lekeli kalmış. Onu bir daha yıkıyorum. Bir dakikada yıkıyorsam o 2 dakikaya çıkıyor. Temizlik yapıyorum. Dalmış gitmişim. O lekeli yerleri görmüyorum. Bir daha oradan üzerinden geçiyorum. İş hayatında hata yapıyorum, tekrar yeniden düzeltiyorum. Öğrenciler sınavda dikkatten kaçıyor, yanlış okuyor, soruyu yanlış cevaplıyor. Ya da soruyu algılamıyor, bir daha okumak zorunda kalıyor. Ne oldu? Zaman kaybı. Çünkü o işle meşgul değilim, gezen farklı yerlere gidip geliyor. Peki gidip geldiğim yerlerin bana bir faydası var mı? Yok. İşteyim, eve gidiyorsam gövdem evde olmadığı için bir işe yaramaz. Bir iş yapabilir miyim? Şunu unutmayın. Gövdemiz neredeyse işimizi orada yapacağız. Gövdemizin olduğu yerde. O zaman benim gövdem buradaysa burada işlerimi yapacağım. Demek ki dikkatimizi yaptığımız işe odaklayacağız. Ki yaptığımız işi başarıyla sonuçlandıralım. Dalgın iş yaparsak o işi bir daha yapmak zorunda kalırız. Hem de o işte başarılı olamayız.
Çözümkendimiz.com.